Batman'da açılan meyve suyu fabrikası devletin sağladığı ihracat teşvikiyle otuz ülkeye satış yapıyor. yüz yirmi beş kişinin istihdam edildiği fabrika yıllık seksen altı milyon litre meyve suyu üretiyor. Hedef iki bin yirmi beş yılında ihracat yapılan ülke sayısını kırka çıkarmak.
yirmi yedi dönüm açık, on yedi dönüm kapalı alana sahip. Batman'da organize sanayi bölgesinde bulunan meyve suyu fabrikasında yıllık seksen altı milyon litre üretim yapılıyor. yüz yirmi beş kişinin istihdam edildiği fabrikanın ürünleri devletin sağladığı ihracat teşvikiyle otuz ülkeye satılıyor.
İhracat yaptığımız ülkeler e, Küba'dan başlarsak Küba, Amerika, Avrupa, Almanya, Hollanda, Belçika, İsveç, Norveç, e, Gürcistan, Rusya, Katar, Suudi Arabistan, birçok e, daha ismi sayamadım birçok ülkeye ihracat yapıyoruz.
Hedef iki bin yirmi beş yılında ihracat yapılan ülke sayısını kırka çıkarmak.
Devletin son zamanlarda ihracatçıya yönelik verdikleri hem e, krediler hem de destekler, bunun bize çok faydası oluyor. E, bu destekler devam ederse biz de ihracat yapmak istediğimiz ülke sayısını iki bin yirmi beş yılı sonunda e, kırk ülkeye çıkarmayı hedefliyoruz.